Bugün Standoff oynayacağız. Birinci bölümünü çekmiştim. Şimdi ikinci bölümünü çekiyorum. Size söylediğim gibi çok güzel bir oyun. Şimdi hadi başlayalım. Arkadaşlar bir de levelim bu, onu söyleyeyim. Ana ben neye bastım, bir şey olmaz. Herhalde sniper'la oynayacağız. Galiba ara sıra kendi kendine basıyorum. Kötülerde mi olmuyor? Çok güzel adamları var. Başladık. Yok arkadaşlar ya. Başlayalım. Arkadaşlar ya da biz iyi olalım ya. Ama kötülerde de süper adamlar var ya. Kötü olalım, kötü. Kötülerde çok güzel adamlar oluyor da. Arkadaşlar çok güzel bir oyun yani. Ben çok seviyorum. Hiç de silmedim. Allah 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 Allah. Uf, ama ikiye tek ama ya. Aynen, takım değiştirelim. Bir dakika arkadaşlar, takım değiştireceğim. Değiştirilmiyor. Ne değiştirilmiyor ya? Ben bundan çıkacağım. Evet. Gene aynı şeye girdim. Üf ya. Pardon arkadaşlar. Hep arkadaşlar sesi duyuyorsunuz. Abim açmış.
Kapat. Kapatır mısın?
Hayır.
Ya kapat şunu, kapat.
Şu an bir şey yapamıyorum.
Bir kapatır mısın? Pardon arkadaşlar da. Ha. Devam edelim. Şimdi bayraklı mı oynasak? Bayraksız oynayalım ya. Aha. Arkadaşlar en sevdiğim yere geldik. En iyileri burada var valla. Hiç kötüyüz. Allah, hiç silah almadık. Evet. Arkadaşlar ben bu oyunda proyum. Yani çok çok level atladım.
Hı hı, evet.
Bir sürü modifiye silahım vardı da onları da sattım. Aa, aslında burada sniper kullanılıyor da. Birazdan sniper kullanacağım. Şu anlık tabanca kullanıyorum. Çünkü bu tabanca çok güzel bir tabanca. Ya ben vuruyordum. 8 can. Allah. Allah. Arkadaşlar gene aynı adam öldürdü beni ya. Şimdi SMG bak arkadaşlar, SMG'lerden hepsini açtım. Bu var. Bu var. Bu var. Bu var. Bir de bu var. Bunlardan da bu var. Abim açtı bunları da. Bir bunu açtı abim. Bir de bunu açtı. Sniper'dan da bu var. Yeni sniper mı gelmiş ya? Yeni sniper gelmiş sanırım. Allah. Ya sniper zamanı. Hop. Yardırıyoruz. Ya. Oo, headshot. Şu anlık hiçbir adam göremedim. Aha. <gasps> Allah, vuruldum. Ah be.
Şuradaki adam hep bize vuruyor ya. O adamı benim öldürmem lazım. Ana, buraya bakmıyorlar. Şimdi şuradan şöyle yardıralım. Aha bak, sniper, en güzel sniper kullanılan yere geldik. Aha. Allah, ses verdim. Aha, bir adam öldürmüşler. Ve şuradan şöyle şöyle haydi. Allah. Oo, mermim bitecek. Of be. Vay, adamın bana vurduğu tabanca güzelmiş. Şu an kimse yok ya. Ha, gördüm. Ha, burada. Hop. O geliyor. Şimdi siz ne diyordunuz? Oo. Of, yeter artık. Of ya. Şuradan keleşi alıyoruz. Aha. Şimdi ne diyordunuz? Aha. En azından birisini vurabildim yani.
Hayır, aslında ben kuru kafalı bir tane tabanca almıştım ya. Çok güzel bir silahtı. Sonra sattım. Kasa açmak için o da. Aa arkadaşlar, bir de kasa açmayı da göstereyim size. Çıkalım. Back into silahları sattığım için ha. Ne kadar param yok da bir film izleyip para şeye bakayım. Ya bu nasıl video ya? Bu ne ya? Başlayalım. İnşallah kutu çıkar. Kutu kutu kutu. 40 lira çıksaydı. Ne çıktı? 25 lira. Bir daha izleyelim. Size kutu var. Bir de yorumu işaretli bir kutu var arkadaşlar. Yorumu işaretli bir kutu var. O da güzel. Bir de arkadaşlar bunu aslında siz gördünüz de ben gene de söyleyeyim. Maske de var. Çok güzel. Ben maske almaya çalışıyorum. Ama alamıyorum. O da çok acayip bir şey. Ama herkese çıkıyor yani. Keşke bana da çıksa. Şimdi başlayalım. 25 lira çıktı gene. Bir de bütün kutular 100 lira arkadaşlar. Bu var. Mercanar Case, Armani kasa, Rebels kasa, bir de Pro kasa var. Ben hep Pro kasayı açıyorum ama bu sefer Pro kasa değil, bu kasayı açacağım. Bakalım inşallah çıkar ya. Maske çıktı. Evet, maske çıktı. Arkadaşlar hep bunu bekliyordum ya. Allah'ım. Arkadaşlar şu an nasıl mutluyum bilemezsiniz ya. Çok güzel ya. Bir bakalım şimdi nasıl bir maske. Maske nasıl, güzel mi? Aa bakın kafamda maske var.
Ne?
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Görüşürüz. Bunun için çekmemi isterseniz de çekerim. Görüşürüz.